Unutma. Patlatma. Dı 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 dı. Bir dakika, okula geç kaldım. Dın dın dı dın. Okula geç kaldım, bunu kırabilirim ya da. <coughs> Sen bunun, burada ne için var? Yerde yatıyordun yetmen. Kalktım kalktım okula geç kalacağız. Ona ben. <coughs> Hoca! Hocam! <coughs> Hoca! O da kıtım oldu imzaya. <coughs> Okul mu var? Okul olduğunu bilmiyordum ki ben. Nereden bildim okul olduğunu? <coughs> Yapacağız şimdi. Çocuklar yapacağız. Okul varmış. Tamam de. Hoca galiba tamam. Oo, piçti bu. Yapacağım ben ama yanar bu piçti için şimdi. <coughs> Yanmaz mı? Boş ver, benim okula bakmam gerekiyor. <coughs> Ben atardım da yorgunum. Atamam, içim var. Tahmin ediyorum bunu. Yapacağım. Dedi bot var. <coughs> Hocama sorayım bari bunu. Hoca! Alo. Hoca iyi misin? Sesim kötü atayım. <coughs> Hocam. Bugün hangi ders yaptın? Matematik mi? Kalk matematiğin üstünden ucu yerinde. Bunu yapmak zorunda mıyım? En sevmediğim ders. Bir dakika, en sevdiğim ders matematik. Matematiği seviyorum. dört, altı, yedi. Bir dakika, bilemedim be. Hmm, ödevim. Bir dakika, benim, ben ödevime geç kalıyorum bu arada. Ay yapacağım. Hocam bir dakika bekleyebilir miyim? on dakikada bekleyin lütfen. Hayır, tabii ki de bekleyemezsin. Çete açık. Çetimi de kapatayım. Alo. Alo. Tamam iyi. Matematiği bırak. Tamam. Matematik kadın. <coughs> Yok mu? Ben de diyeyim ki <coughs> de bekleyeyim yatmak için.
Bitti mi? Bitti. <coughs> Mis gibi. Ah, mis gibi kokuyor. Hocama bir göstereceğim ağrımıyor mu? Tamam. Mis gibi kokmuş. Tamam. Şunu yemek için kıyamam ben. Hocam. O duyayım ama <coughs> buna dayayacağım galiba. Hey, tuttum yetmem. Buna dayamadım, matematiğin üstüne yemek koydun. Bu da haklı dedi. Aa tamam. <coughs> Şurada yatayım. Tamam. Hmm. Yediyordum. Çetin kıtmayı unutmuşum. Çıktı tamam. Hmm, getireyim. Drop your bir kupayım. Marketten sipariş etmek gibi işte diyorum. Çok iyi geçti. on dakika dolmak üzere, bir dakika ya. Bu kadar yeter mi? Öğretmenim bir dakika bekleyin, on dakika bitmedi daha. Bir tane daha on dakikanın üstünde bekleyin, tamam mı? Uyuyor mu? Hayır tabii ki de. Tetetli ya. Çok özür dilerim. Çıktı. İntihar beni kovmaz. Ay. Birazcık yattım. Dağdan orada benim yatma yerim değil. Buraya yemek koymuş benim yatma yerime. Bari belki şurada yatayım. Tamam. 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 Ödevimi, ödevimi yazdıktı. Evet tamam. Ay ben de burada kalmıyorum bir. <coughs> Hocam özür dilerim, beni okuldan atmayın tamam mı? Geri geldim. Tamam. Çok mutlu geç kaldım, şurada yatayım. Ah!
Yapacağım. Geç kaldım ben <coughs> öğretmenim hemen kovacağını söylemişti. Yaptım yaptım. Yardım'a koltuğuna giyeyim. Ah zaten yatırdım bir artık şuraya giyeyim. Yardım'a koltuğu. Ay. Ama yardımım geç kalıyorum okula. Hadi bir artık yatırayım tamam. Ay. Bir dakika çocuğum ne yapıyordun? <coughs> Yardım öğretmenim oturuyorum. Tamam. Doğru bildim. Şimdi kaldırayım. Doğru. Şimdi kaldırma tırmak tırmak çocuk ya. <coughs> Ne kadar olacak? Daha bir tür adılatım var. Tamam. <coughs> Oturuyorum hocam çetet diye ama ben birazcık pilav yiyeceğim de. <coughs> Yem, çaka çaka yemek hayatında dedi yapacağım hocam. Bakayım lütfen hocam. Hocam bakayım. Tamam. Mata gerek yok şu anda. <coughs> Hocam ilk matematik mekanizmayımda ay, ay, ay oyunun tersi var. Çocuğum sen yemek mi yiyordun? Evet hoca. Hayır yemedim tabii ki de. Hocam bir tane lütfen bir tane yedim. Hadi ama ama hocam. Bak bir tane. Hadi bir bir tane. Tabii ki de hayır. Kaldır hemen onu. <coughs> Of söyleyeyim. Tamam. Kaldırayım bunu. Öğretmenim üç dört yapar. Yerden bildim çocuğum. <laughs> Aa öğretmenim ses etti ya. Şunu kapatabilirim. Hayır hayır. Alo. Açtım tamam öğretmenim. <coughs> Hı. Ha em, tamam. <coughs> İki uç yapar öğretmenim. Ha, iyi tamam. Oturayım. Em, iki üç yapar bir de artı beta yapar öğretmenim.
Şunu da koyayım buraya. Çıkar mısın oradan? Tamam, çıktım. Öğretmenim var. Bir turun çıktı oradan gider misin? Of. Bir tane daha. Da böcek mi var? Daha da çekti o beni. Sanırım da böcek var. Şurada böceğimi çıkarayım. Ay ay. Birazcık matematik ben yapacağım. Aa, birazcık ben yaptım. Ya çıkmadın neden ya? <laughs> Böcek yeneceğim. <laughs> Böcek. <laughs> Oya titimi, titimi yapmayı çok seviyorum. Bir dakika titimi yaptın. Ay çok çıkarttım bir dakika. Tamam. Tövbe yarabbim, burada bir kadar koyulmaz ki. Çıkart şunu. Çöpe at bunu. Şurada kaldım. Matematik şunu kapatayım. İçim çıktı. Bacaklarımı temizleyeyim. Bacaklarımı temizleyeyim ki. Farklı. Dın dı dın dı dın dı dın. Dın dı dın dı dın dı. Dı dın dı dın dın dı. Dın dı dın dı. Çıkarma, çıkın mendo, çıkın mendo, bana çıkardı. Dın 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 dın. Uyandım. Tamam, matematik geç kalmamam gerek. <coughs> Bir dakika ama ben matematik yapmadım. Benden sonra yapardın. Uf ya. <coughs> Yeah, yeah. Oy. <coughs> Ha.
Dur bir dakika. Ay önündeki gitti gitti çorba içeyim. Çorba çorba. Of ya, bir tane isterdim ama. Hayır. Of. Bir tane içten bak daha çıktım. Uf ya, ya yapma sen. <coughs> Ödevimi yapacağım, tamam, yapmak zorundayım değil mi? Hadi bir kapatayım ya. Tamam. Bir kadar sayayım. Tamam. Şunu da koyayım. Kapattığıma göre iyi oldu. Sonra şöyle yapayım. Bunu şöyle yapayım. Şöyle. Açtım hocam. Ay. Ne yedim çocuk ya bunlar. Hocam birazcık yemek koyayım da düşüyordum. Açayım şunu. Hocam bakın ne kadar kadar tadı bakın. Hadut çorbası bakın. Oh. Çocuğum kapattın hemen koy onu yerine. Oh, oh. Tamam. <coughs> Hoca beğenmedi. Ne yedim çocuk ya bunlar yapsam sana anlamadım. Hocam. Aa, kraker. Ay Yıldız. Sen çok o demişsin. Evet benim o benim yüzüne bir kapatabileceğim. Onu hiç o dememişsin. <coughs> Ne kadar bozdun be yüzüne. Yüzümü temizleyeyim. <coughs> Neyse. Oturum yüzüne yan. Oha! Pipa! Okay. Pi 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 pi. Pi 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 pi. Pi pi pi. <coughs> Bırak şunu, duyuyorum. Bırakamadım, midem bulanıyor. Popo dansı. Bırakır mısın? Popo dansı. Tamam bıraktım. Süneytim çocuklar. <gasps>